Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Ersoş Toşun Toşun.
Minecraft.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Yapı kapışması. Ve ben kimle yapı kapışması yapıyorum? Ne yapıyor lan bu?
Aha da bu tuslayla.
Lan bu ne yapıyor? Aa, tosma.
Lan
<laughs> Tamam, gel gel. Şimdi sunu arkadaşlar, bu arada
ben de.
Ben basıyorum.
videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu serinin mesela Skyblock serisi gelecek. Hadi bakalım.
Hadi basıyorum.
Bas. Bakalım ne gelecek. Çok heyecanlı.
Sus ayıcıyı ver.
Ne geldi?
Bakıyorum.
Kesin dükkan.
Dükkan geldi.
Bak dedim ki kesin dükkan dedim. Dükkan geldi hadi. Nazım geç yerine. Evet arkadaşlar, dükkan yapıyoruz hemen.
Tamam.
Baş. Hadi başlat. Sunucu başlat.
Başla.
Dükkan değil mi?
Başla.
Evet dükkan.
Tamam. Küçük bir tane dükkan yapmak en iyisidir abi.
Küçük olursa bak vallahi az puan olur ha.
Niye?
Oğlum hayır. Bu arada hayır.
Hayır oğlum.
O öyle bir şey yok ha.
Küçük olsa niye az puan veriyorsun?
Hayır
Öyle bir şey yok.
hayır küçük derken yani böyle özenilmemiş böyle yamuk yumuk. Onu diyorum.
Ha. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi şu an malzemeleri alıyoruz.
Tamam.
Nerede o şey? Ya malzemeleri almak çok uzun sürüyor ya.
Kesin şu anda evi falan yapıyor.
Yapacak bir şey yok.
Yani dükkanı.
Yapacak bir şey yok Necati. Hayat böyle.
Necati.
Necati kim?
Ben de şuradan çatıdan bakayım. Heh.
Ben Nazım acaba başladı mı?
I like the move it, move it. I like the move it, move it. You like me. Move it, move it.
Heh, burada. Tamam. Ben de şimdi başlıyorum. Bekleyin. Şuraya yap.
Troll yapmak var mı?
Hayır, öyle bir şey yok.
Yok.
Yok öyle bir şey.
Yok ya.
Tamam. Kafanıza TNT atacaktım da o yüzden. Tamam atmıyorum.
10.
Lan bak ikisi beni izliyor. Ha yok lan. Ceyhun sandım vallahi büyü masasını ya. Ersin kır lan onu.
<laughs>
Yemin ederim mavi ya. Ya vallahi Ceyhun sandım.
Nazım bak ne yapıyor. I like the move it, move it. I like the move it, move it.
Ya yere git.
Ah.
Hadi bakalım. Biraz da beni izle hoca.
Nazım. Nazım o evin hali ne lan öyle?
Yerde yere git.
Tamam. Kolay gelsin Mehmet Usta.
Mehmet Usta kim oğlum? Memoş.
Hadi yardım et.
Bak Mehmet diye bir şey yok oğlum ya.
Yardım etmek yok lan. Yardım etmek yok.
Ben şaka yapıyorum.
Yardım falan etmedi bu arada. Mehmet Usta değil, Memoş Usta.
Memoş.
Memuş mu?
Memoş.
Alaaddin Movie Movie.
I like the Memoş Memoş. Ersin Eloş Eloş.
Dur ya.
Kanka bir şey diyeyim mi? Zaman olsa çok güzel bir tane dükkan yapacağım.
İşte yok aga.
Ersin sen bana mı bakıyorsun lan?
Ersin bir çıkar mısın oradan?
Nasıl sunucu?
Ersin çık.
Ya ben Ceyhun'u izliyorum aga. Ceyhun çok değişik bir şeyler yapıyor.
Ha.
Kanka süre olsa çok güzel bir dükkan yapacağım da.
İşte.
Hayat böyle.
Gariban lazım. Aga be. Pis creeper.
Hadi be.
Creeper. Oğlum ne alaka lan Creeper falan?
Ne yapayım? Enderman mi diyeyim oğlum? İskelet mi diyeyim? Creeper geldi. Creeper.
Oğlum ben Creeper mıyım?
<laughs> Creeper.
Ersin bak ciddi.
Creeper lazım yeri.
Bekleyin lan siz, üstüme Creeper tişörtü giyeceğim.
Tamam aga senin süren gitti ya.
Ben şimdi giymeyeceğim ki lan.
Oha.
Arkadaşlar Nazım en son videonun en sonunda Creeper yok. Nazım en son dans etmişti Nazım. Nazım o dansı bir daha yapacağım.
Tamam.
Hatta Nazım bize konser verecek arkadaşlar.
Evet.
O zaman süreniz daha kısa oldu.
Süre falan yok ya. De. Başla.
Aa bizim evdeki muma benziyor lan bu.
Mum değil ki o. Şöyle. Bir şey diyeyim, harbiden süre olsa çok güzel yapacağım ama. Aklımda öyle bir güzel bir şey var ki.
Evet, 2 oldu. Öyle. Ersin.
Nerede?
Gel beni izle kankilito.
Tamamdır. Bekle. Bakıyorum hemen ikizden. Oğlum Ceyhun sana sanki daha güzel yapıyormuş gibi görünüyor.
Arkadaşlar bu arada en son neydi, Ersin puanlayacak. Ondan sonra ama yorumları da sizin puanlamanızı bekliyoruz. Siz de puanlayacaksınız. Yani hem Ersin hem siz.
Ya yok ya, Ersin sadece puanlasın.
Yok oğlum.
Hayır. O yorumda puanlasınlar arkadaşlar. Yanlış söyledim lan.
Bir şey diyeceğim. Hop. Hop. Çok hızlı olmamız lazım. Hemen. Hemen. Hemen hemen hemen. Ersin Baba Piro niye oyundan ayrıldın?
İnternetim gitti, geliyor. Girdim. Galı.
Ersin gel benim şeyimi izle.
Nazlı çok akıllı şeyler yapıyor. Bakayım. Oo. Şu merdiveni böyle yazı olarak yazsaydı.
Kanka burada çatı için çok uğraştın ha.
Kim?
Ha.
Ya. İnşallah yetişebilecek. Yetişirse öyle bir güzel olacak ki dükkan. Böyle daha hızlı oldu. Hop hop hop. Hop yerleştir yerleştir.
Oo.
Tabii.
Akla bak akla.
Ben Ceyhun'un kilisini çok merak ediyorum var ya. Umarım hile yap.
Ceyhun'un çatısı var ya. Of of.
Ben çatı için çok uğraştım ya.
Çatı çok uğraşılıyor zaten.
Kanka, Nazım sana bir şey diyeyim mi? Ceyhun öyle bir şey yaptı ki.
Ne yaptı?
Söylenmez.
Niye söyleyeyim? Enayi miyim ben?
Oha.
Ne oğlum o doket çekiyor. Bakın dikkat edin ha. Aga. Böyle bir yer kırık olabilir he. Bak büfede. Bir yerler kırık olabilir.
Ersin sen bir yerleri mi kırıyorsun?
Ne?
Böyle dediğine göre kesin bir yerleri kırıyor olabilirsin.
Ne alaka oğlum?
Belki de kırmışsındır.
Oğlum ne alaka ya? Küçük zaten ev yapmışsın. Nasıl göremeyeceğim ben? Bak kanka şurası da kırık. Yap şurayı.
Oğlum söylüyor, yardım ediyor. Yardım ediyor.
Söyledi sadece ama.
Kanka ne yapacağını söylemedim ki. E kırık var.
Ya.
Oo. Benim bedava reis.
Kime diyorsun?
Ersin kesin yalan. Ersin kesin şu anda ne yaptığını bence bilmiyor.
Evet Ceyhun'u izliyorum.
Çok hızlı olmamız. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şey yapalım. 15 dakikadan uzun olsun video ama kabul edecek mi bilmiyorum. Bir keresinde kabul etmedi ama o zaman ilk videomuz mu neydi? Belki şimdi kabul eder. Sizce deneyelim mi lan?
Yok aga denemeyelim. Kanka oturum açmadan yaptığım için 15 dakikadan süre uzun olamaz kanka, çocuk olduğumuz için.
Oturum mu? Oturum.
Ben oturum açacağım zaten kanalım için.
Oturum nasıl açacağız?
Arkadaşlar bakın. Benim kanalıma da abone olun. Star Ersin. 35 aboneyiz. 50 abone olursak bütün ekip canlı yayın yapacağız.
Hop hop hop.
Oturum da açacağım.
Az kaldı ha süremiz. Video şimdi sana o 13 dakikalarda.
O zaman hızlı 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 mı? Hızlı mı? Yağmuru Arzu sakın yağmuru indirme bak. 13 dakika, 1 dakika falan kaldı.
Yağmuru şey yapıyorum. Açık hava açık oluyor. Yağmur gitsin.
Şurası kırıktı.
Çok az kaldı ha.
Ne kadar bir... Var ya, ikizin çatısı birbirinden güzel. Nazlı tek kişilik yapmış burayı.
Son 10 saniye.
Yalnız kişiler için. 10, 9, 8.
Oğlum yavaş say lan, dur dur.
Tamam. 9.
Bitti.
8. Tamam.
Hadi Ersin hemen puanla.
İlk Ceyhun'unkine.
İlk önce Nazım.
İlk Ceyhun'unkine.
İlk önce benimkine tamam. Gel. Gel.
Bakayım.
Kanka ama.
Bunlar. Tam içi boş, tamam, sıkıntı yok.
Kanka sana süre çok azdı bak. Hadi hemen hemen Nazım'ınkine hadi hemen videoyu bitireceğiz. Hemen hızlı hızlı. Hemen kaç puan veriyorsun hızlı? Hemen Nazım'ınkine bak hızlı. Kaç puan?
Nazlı'ya bakayım. 10 üzerinden 7.
Arkadaşlar.
Seninkisine 10 üzerinden 8.
Hızlı. Tamam arkadaşlar, bay bay.